Bugün masamızda hani dünya edebiyatının en ağır toplarından biri var. Goethe'nin Faust'u.
Evet, Faust.
Elimizdeki kaynak da eserin birinci bölümünün tamamını kapsıyor. Amacımız böyle sadece bir özet geçmek değil.
Sonra ne olmuş demek değil yani.
Kesinlikle değil. Bu metnin derinliklerine ineceğiz. İçindeki o büyük, o rahatsız edici soruları birlikte deşifre etmeye çalışacağız. Sınırsız bilgi, sınırsız deneyim, bunların peşindeki bir adamın şeytanla yaptığı anlaşmayı ve tabii ki bunun bedelini konuşacağız.
Aslında Faust'un yaşadığı ikilem bir noktada hepimizin aklından geçen bir şey. Yani şöyle bir düşünün, size mutlak bilgiye ve aradığınız her türlü deneyime ulaşma şansı verilseydi ama karşılığında ruhunuzu, yani sizi siz yapan o özü feda etmeniz gerekseydi, bu anlaşmayı yapar mıydınız?
Hı hı. Çok zor bir soru.
İşte bugün yapacağımız bu yolculuğun temel sorusu da tam olarak bu.
Çok zor. Hadi o zaman bu anlaşmanın zeminini hazırlayan o meşhur kriz anıyla başlayalım. Hikaye açıldığında karşımızda Doktor Faust var.
Ama bildiğimiz doktorlardan değil.
Hiç değil. Felsefe, hukuk, tıp, ilahiyat ne varsa yalayıp yutmuş resmen. Ama sonuç? Kocaman bir hiçlik.
Evet.
O meşhur açılış monoloğunda diyor ya, işte buradayım zavallı bir ahmak ve eskisinden daha akıllı değilim. Bu cümle durumu özetliyor aslında.
Kesinlikle. Faust'un krizi inanılmaz derecede modern bir kriz. Sanki 18. yüzyılda yaşıyor ama önünde yüzlerce tarayıcı sekmesi açık kalmış biri gibi.
Çok iyi benzetme.
Her yerden bilgi yağıyor ama bilgelik sıfır. Yani veriye boğulmuş ama anlam kıtlığı çekiyor. Bugün çoğumuzun bir şekilde bağ kurabileceği bir durum. Aradığı şey ansiklopedik bilgi de değil.
Hayır değil.
O metnin kendi ifadesiyle dünyayı en içten neyin bir arada tuttuğunu anlamak istiyor. Evrenin işletim sistemini çözmek gibi bir derdi var.
Ve bu kişisel bunalım bir anda kozmik bir seviyeye sıçrıyor. Cennetteki prolog sahnesindeyiz. Tanrı'yla Mephistopheles yani şeytan
İddiaya giriyorlar.
bildiğiniz iddiaya giriyorlar insanlık üzerine. Bu kısım inanılmaz. Tanrı insana güveniyor, çabaladığı sürece yanılacaktır diyor. Yani düşe kalka da olsa insanın o arayışını değerli buluyor.
Mephistopheles ise tam bir alaycı. Ona göre insan aklını sadece hayvanlardan daha hayvani olmak için kullanıyor.
Ne kadar aşağılayıcı bir bakış açısı.
Tamamen insan aklıyla sadece daha sofistike hatalar yapan bir yaratık, o kadar. Ve Tanrı'ya dönüp diyor ki, şu senin hizmetkarın Faust var ya, onu bana bir bırak, bak nasıl yoldan çıkarıyorum.
Ve Tanrı izin veriyor.
İzin veriyor. İşte bu bahis Faust'un o kişisel trajedisini insan ruhunun dayanıklılığı üzerine yapılmış evrensel bir deneye dönüştürüyor.
Ve geldik o meşhur anlaşmaya ama bu Hani filmlerde gördüğümüz gibi ruhuna karşılık sana zenginlik vereceğim türü basit bir anlaşma değil.
Hiç değil.
Faust'un istediği şey çok daha soyut ve bence çok daha tehlikeli.
Aynen öyle. Faust Mephistopheles'e şey demiyor yani. Bana işte para ver, şan şöhret ver.
Zenginlik istemiyor.
Hayır, dediği şey çok daha derin. Diyor ki, bana öyle bir an yaşat ki ben o anın güzelliği içinde o tatminle zamanı durdurmak isteyeyim. Yani dur, ne kadar da güzelsin diyeyim. İşte o an diyor, ruhum senindir.
İnanılmaz bir iddia aslında.
Aslında bu nihai tatminsizlik üzerine yapılmış bir anlaşma. Faust bu dünyada onu tatmin edebilecek hiçbir şey olmadığına o kadar emin ki ruhunu bu ihtimal üzerine bahse koyuyor resmen.
Bu inanılmaz kibirli bir duruş aynı zamanda. Beni mutlu edemezsin demek gibi bir şey. Peki ya Mephistopheles? O kim? Faust ona kim olduğunu sorduğunda edebiyat tarihinin en ikonik cevaplarından birini veriyor.
Evet.
Daima kötülüğü isteyen ve daima iyiliği yaratan o gücün bir parçasıyım. Bu nasıl bir çelişki? Bir şeytan nasıl iyilik yaratabilir ki?
İşte Goethe'nin dehası burada ortaya çıkıyor. Bu, eserin ahlaki pusulasının siyah ve beyaz olmadığını en baştan söylemek demek.
Doğru.
Mephistopheles bir yıkım gücü, evet, bir inkar ruhu ama aynı zamanda Faust'u o tozlu odasındaki ataletinden, o entelektüel kibrinden sarsıp çıkaran, onu eyleme geçiren bir katalizör.
Harekete geçiriyor.
Evet, yani kötülük bile farkında olmadan büyük planda bir tür ilerlemeye, bir harekete hizmet ediyor olabilir mi? Goethe bu soruyu oyunun tam merkezine koyuyor. Mephistopheles istese de istemese de Faust'un gelişim hikayesindeki en önemli itici güç oluyor.
Anlaşma tamam. Faust artık emrinde şeytani bir güçle kitapların arasından çıkıyor. Peki bu sonsuz kudrette ilk ne yapıyor? Evrenin sırlarını mı çözmeye çalışıyor?
Hayır.
Hayır. Kiliseden çıkan masum bir kızı görüyor ve anında aklı başından gidiyor. Margarete, yani Gretchen. Ve Mephistopheles'e ilk emri şu oluyor. Dinle, o kızı bana ayarlamalısın.
Bütün o felsefi arayış
Bir anda en ilkel, en dünyevi arzuya dönüşüyor. Bu geçiş çok sarsıcı değil mi?
hem de nasıl. Ve Mephistopheles'in bu süreçteki rolü basit bir arabuluculukta değil, o bir satranç ustası gibi hareket ediyor.
Nasıl yani?
Doğaüstü güçler kullanmak yerine en insani zaafları kullanıyor. Önce Gretchen'in odasına değerli mücevherlerle dolu bir kutu bırakıyor.
Bu genç bir kızın aklını çelmek için yeterli.
Hı hı.
Sonra komşusu Marte'nin yalnızlığını ve dedikoduculuğunu kullanıyor. Marte'nin kaybolmuş kocası hakkında sahte bir ölüm haberi getirerek Faust'u ikinci bir tanık olarak eve sokuyor. Yaptığı şey şeytani bir büyü değil, kurnazca bir sosyal mühendislik aslında.
Ve o meşhur bahçe sahnesi. Orada aralarındaki dünya farkı o kadar belirgin ki. Gretchen bir papatyanın yapraklarını koparıp o masum seviyor, sevmiyor oyununu oynuyor. Bütün dünyası bu basit, saf sorudan ibaret.
Evet.
Faust ise Gretchen'in din hakkındaki samimi sorularına böyle her şeyi kapsayan, panteist, anlaşılması güç, kaçamak cevaplar veriyor. Sanki iki farklı dilde konuşuyorlar.
Kesinlikle. Ama en ilginç olanı ne biliyor musun? Gretchen, o basit saf kalbiyle entelektüel dev Faust'un göremediği bir şeyi görüyor.
Mephistopheles'in gerçek duasını.
Aynen öyle. Faust'a dönüp o inanılmaz cümleyi kuruyor. Yanındaki o adamdan ruhumun en derinliklerinde nefret ediyorum. Onun varlığının her şeyi zehirlediğini, yanında dua bile edemediğini söylüyor. Gretchen'in sezgileri Faust'un aklından çok daha keskin bir tehlike sensörü gibi çalışıyor.
Yaklaşan felaketin en net sinyali bu aslında.
Tam olarak bu.
Ve felaket geliyor. Ama böyle tek bir büyük olayla değil, bir domino etkisiyle. Her şey kontrolden çıkıyor.
Zincirleme bir reaksiyon gibi.
Evet, Gretchen, Faust'la yalnız kalabilmek için annesine onun verdiği uyku ilacından veriyor ama dozunu ayarlayamıyor ve kadın ölüyor.
Masum bir buluşma arzusu istemeden işlenmiş bir cinayete dönüşüyor. Bu ilk darbe. Olan kardeşi Valentin çıka geliyor. Kız kardeşinin adının lekelendiğini duymuş, hesap sormaya gelmiş.
Ve bir kavga çıkıyor.
Evet, çıkan kavgada Mephistopheles'in yardımıyla Faust, Valentin'i öldürüyor. Düşünsenize, Gretchen sadece annesini değil, şimdi de erkek kardeşini kaybetmiş oluyor. Hem de sevgilisinin eliyle.
İşin en acı tarafı da Valentin'in ölmeden önce yaptığı son nefesinde bütün mahallenin önünde Gretchen'i bir fahişe olarak damgalayıp onu lanetliyor.
Bu, Gretchen'in toplum içindeki ölüm fermanı demek.
Tabii. Artık o sadece günahkar değil, aynı zamanda dışlanmış, lanetlenmiş biri.
Son darbe ise en korkuncu. Bu baskı, bu yalnızlık ve çaresizlik içinde gayrimeşru çocuğunu doğuruyor ve aklını yitirmiş bir halde bebeği bir gölde boğuyor.
Aman Tanrım.
Başlangıçta sadece sevdiği adamla birlikte olmak isteyen masum bir kızın, adım adım bir anne katili, kardeşinin ölümüne sebep olan ve sonunda kendi çocuğunu öldüren bir canavara nasıl dönüştüğünü izliyoruz. Bu, Faust'un kişisel tatmin arayışının yol açtığı insani enkazın ta kendisi.
Gretchen bu korkunç sona doğru sürüklenirken Faust nerede? Mephistopheles onu oyalamak, vicdan azabından uzaklaştırmak için Walpurgis gecesine götürüyor. Yani cadıların, şeytanların toplandığı pagan bir ayine.
Tam bir kaos ve günah cümbüşü.
Aynen.
Faust orada kendini kaybetmeye çalışıyor, dans ediyor, içiyor, unutmaya çalışıyor. Ama bu cehennemi partinin ortasında bir anlığına bir hayal görüyor.
Gretchen hayalini.
Solgun, güzel bir kız hayali. Tıpkı Gretchen gibi. Ve boynunda idam mahkumlarının boynundaki gibi ince, kırmızı bir çizgi var. İşte o an büyü bozuluyor. Bütün o gürültünün içinden vicdanı ona ulaşıyor ve Gretchen'in başına gerçekten ne geldiğini idrak ediyor.
Ve bu idrak anı bizi oyunun en vurucu, en karanlık sahnesine getiriyor. Zindan sahnesi. Faust, Mephistopheles'in yardımıyla Gretchen'i idamdan kurtarmak için zindana giriyor. Ama bulduğu kişi
Tanıdığı Gretchen değil.
değil, aklını tamamen yitirmiş, ölen bebeği için hüzünlü, anlamsız şarkılar mırıldanan bir kadın. O sahneyi okurken insanın içi parçalanıyor.
Faust zincirlerini çözüyor, hadi gidelim, seni kurtaracağım diyor. Gretchen önce onu tanıyor, bir anlığına umut beliriyor gözlerinde, sevgilisi gelmiş.
Ama sonra...
Sonra Faust'un arkasında duran o silüeti Mephistopheles'i hissediyor. Ve o anda her şey değişiyor.
Evet, gitmeyi reddediyor. Faust'un uzattığı eli itiyor. O an anlıyor ki Faust'un sunduğu kurtuluş şeytanın aracılık ettiği bir kaçıştan ibaret.
Sahte bir özgürlük.
Ve o bu sahte özgürlüğü istemiyor. Bunun yerine işlediği korkunç günahların bedelini ödemeyi, kendini ilahi adalete teslim etmeyi seçiyor. Son sözleri bir çığlık gibi. Tanrı'nın hükmü, kendimi sana teslim ettim.
Ve oyunun birinci bölümü bu inanılmaz anda bitiyor. Mephistopheles Faust'u çekiştirerek hüküm giydi diyor. Yani dünyevi mahkeme onu suçlu buldu, artık yapacak bir şey yok. Ama tam o sırada göklerden gelen ilahi bir ses cevap veriyor.
Kurtarıldı.
Kurtarıldı. Bu eserin en kilit anı. Gretchen, Faust'un dünyevi kurtarma planını reddedip günahıyla ve sonuçlarıyla yüzleşmeyi seçtiği için kurtuluyor. Kaçmayı değil, kefareti seçtiği için.
Yani aslında dünyevi mahkemeler tarafından mahkum edilmesi onun ruhani kurtuluşunu sağlıyor. Ne kadar büyük bir paradoks.
İnanılmaz.
Faust her şeyi bilmek isterken en basit ahlaki dersleri kaçırıyor, Gretchen ise her şeyi kaybederken ruhunu kurtaracak tek doğru kararı veriyor.
Aynen öyle. Faust'un trajedisi, arayışının ne kadar bencil ve yıkıcı olduğunu bu sahnede yüzüne bir tokat gibi çarpıyor.
O, soyut bir bilgi peşindeyken somut bir hayatı mahvettiğini anlıyor.
Bu derinlemesine incelemeyi toparlayacak olursak, Faust'un ilk bölümü, bilginin ve deneyimin sonu gelmez arayışının, insanın nasıl ahlaki bir uçuruma sürükleyebileceğinin hikayesi.
Kesinlikle.
En masum niyetlerin bile şeytani bir rehber eşliğinde nasıl korkunç felaketlere yol açabileceğini görüyoruz. Ve Gretchen'in trajedisi, Faust'un o büyük, entelektüel arayışının somut, kanlı bedelini bize gösteriyor.
Ve belki de sizi son bir düşünceyle baş başa bırakabiliriz. Faust'un hikayesi, kendini geliştirmek, sürekli yeni şeyler denemek, daha fazlasını istemek gibi hedefleri olan modern insanın bir yansıması. Hepimiz birer Faust adayıyız bir bakıma. Ama Gretchen'in kaderi bize şu çok önemli soruyu soruyor. Kendi kişisel tatminimiz ve gelişimimiz uğruna feda ettiklerimizin, geride bıraktığımız enkazın sorumluluğunu ne kadar taşıyoruz? Gerçek kurtuluş sonuçlardan her bedeli ödeyerek kaçmakta mı? Yoksa o sonuçlarla yüzleşip belki de daha yüksek bir adalete sığınarak bedelini ödemekte mi bulunur? Faust kaçmayı seçti, Gretchen ise kalmayı. Siz hangisini seçerdiniz?